Cadı Kazanı'ndan herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu akşam sizlere bölgesel zayıflama ve selülitlerle ilgili bomba bir tarif vereceğim. Ama düzenli kullanacaksınız. Düzenli kullanırsanız bomba, çünkü öbür türlü işte yani öyle bir tarif olur kalır elinizde. Zaten faydasını görmedim diyenlerin ben düzenli kullanmadığını biliyorum arkadaşlar, anlıyorum. Çünkü çevremde kullanmışlar var. Onlardaki etkilerini de gördüm. Onu da biliyorum. Şimdi arkadaşlar bana 3 tane malzeme lazım. Bu 3 tane malzeme, 3 tane yağ daha doğrusu. Hepsinden eşit ölçülerde birer yemek kaşığı kabımızın içine koyacağız. Nedir bu yağlar? Lavanta yağı ya da lavanta tohumu yağı diye geçer. Kakao yağı. Mümkünse siz bulabiliyorsanız, ben bulamadım. Yosun yağı arkadaşlar, ama yosun yağını bulmak hakikaten zor oluyor. Onun yerine de ben selülitte etkili olabilecek biberiye yağını kullanacağım. İsterseniz yosun tozu da kullanabilirsiniz. Yosun tozu da cilde çok faydalıdır. Ama ben yosun tozu yerine biberiye yağını tercih ettim. Hepsinden birer yemek kaşığı kabımın içine koydum arkadaşlar. Bunu ne yapıyorsunuz? Bunu hangi bölgede yağ yakmak istiyorsanız, işte göbek, basen, bel, ne bileyim kollar, bacaklar, işte simitler, nereyi istiyorsanız o bölgeyi güzelce sürüyorsunuz, yediriyorsunuz masajla. Daha sonrasında streç filmle güzelce sarıyorsunuz ve bu sizde gün içerisinde 2 saat vücudunuzda kalacak arkadaşlar bu şekilde. Mümkünse bu şekilde eğer spor yapabilirseniz veya işte evi temizliyorsunuzdur, belki bir aktiviteniz vardır. Bu şekilde ekstra siz de yağ yakımına destek olmuş olabilirsiniz. Ama herhangi bir şey yapmıyorsanız da sürün. Bu yine çalışacaktır çünkü. Onu söyleyeyim ben size. Çok çok etkili bir şey çünkü bu arkadaşlar. İçindeki yağların tek tek özelliklerini biliyorum ben. Size de hemen kısaca bir iki bir şeyini söyleyeceğim zaten videoyu kapatmadan önce. Sürüyorsunuz, kalıyor. Yüzünüzde de kullanabilirsiniz. Tabii streç film saramıyorsunuz yüzünüze. Yüzünüze de sürün. 2 saat kalsın, 3 saat kalsın. Sonrasında gidip yıkayabilirsiniz, duş alabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız yani. O şekilde o tombik yanaklar, işte gıdılar vesaire boyun bölgenizdeki yağları da eritecektir. Yüzünüze ve boyun bölgenize uyguladığınızda dekoltenize de sürün arkadaşlar. Çünkü hakikaten bu yağların aynı zamanda o cildi sıkılaştırıcı, o cilde müthiş bir parlaklık, canlılık verici özelliği var. Gönül rahatlığıyla yüzünüze de kullanabilirsiniz. Ama hamile, emzikli, alerjik reaksiyonu olanlar bunları kullanmasın arkadaşlar. Çünkü Lahana yağı özellikle kurutucu etkiye sahiptir. Ha, kurutucu etki deyince hemen söyleyeyim. Sivilce problemi olanlar lahana yağı sizin içindir. Bakın bunu söyleyeyim. Çünkü çok güzel sivilceleri kurutur. Yeni sivilce oluşumunu çok güzel engeller. Ama kurutuyor deyip de sakın bol bol sürmeyin. O yüzden ve bunu kullandığınız sürece de mutlaka bol su tüketmeniz gerekiyor. Kakao yağını zaten ekstra yanına biraz da niye koyuyoruz? Kakao yağının faydalarının yanı sıra yoğun bir nemlendirici özelliğine sahiptir kakao yağı. O yüzden onun kuruluğunu kıracaktır arkadaşlar, dengeleyecektir. Ya müthiş şeyler var. Özellikle lahana yağı tam bir bomba arkadaşlar. Yani çok şeye faydası var. İnternetten araştırın. Bende işe yarayacak şeyler. Birincisi cilt tarafından çok hızlı emiliyor. Çok hızlı içeriye geçiyor ve çalışmaya başlıyor. Bu zaten bizim istediğimiz şey. Lahana yağını tek kullanacaksanız eğer yüzünüze falan günde 2 kereden fazla kullanmıyorsunuz asla arkadaşlar. Kilo kaybını teşvik ediyor lahana yağı. İçinde B6, işte A, C, K vitaminleri var. Manganezinden tutun da işte fosforuna kadar, demirine, kalsiyumuna kadar. Acayip güzel bir şeydir. Kakao yağı antibakteriyel, antioksidan, cildi aşırı nemlendiriyor, bronzluk sağlıyor. Ama bronzluk sağlıyor dediysek yani sürüp de güneşe çıkın demiyoruz. Sakın, filtre özelliği yoktur çünkü. Mutlaka güneş koruyucunuzu kullanacaksınız arkadaşlar. A, B1, B2, B3 ve C vitamini bakımından tam bir depodur kakao yağı. Çok zengindir bu vitaminler bakımından. Doğum çatlaklarına çok iyi gelir. Göbek bölgesinde kullanacaklara duyurulur. Özellikle bu doğum yapmış bayanlara. Biberiye yağı ise arkadaşlar selülit oluşumunu engelliyor. Var olan selülitleri de gözle görülür biçimde azaltıyor. O da bizim destekçimiz olarak bu karışımın içine girdi. Cilt hücrelerini yeniliyor. Kan dolaşımını hızlandırıyor ki bu çok önemlidir. Kan dolaşımının hızlanması. O işimize yarayacak noktalardan bir tanesidir. Aynı zamanda sinir sistemini uyarır vesaire. Bunların sağlık için daha bir sürü faydaları var. Siz onları isterseniz araştırabilirsiniz. Ama dediğim gibi düzenli kullanacaksınız arkadaşlar. Çünkü düzenli kullanan faydasını görür. Öyle 3 kere sürdüm zayıflamadım, 10 kere sürdüm zayıflamadım. Hayır arkadaşlar, yani bunu öyle 3 kere 5 kere diye bir şey yok. Adam akıllı düzgünce süreceksiniz, düzgünce kullanacaksınız. Düzgün kullananlar lütfen 1 ila 3 ay sonra <laughs> bana yorumlarda bildirirse çok sevinirim. Çünkü hakikaten merak ediyorum yani bakalım ne kadar düzgün kullanılıyor tarifler diye de. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Zaten daha ne olsun, çok da güzel bir tarif verdim sizlere. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Eğer abone ol kısmının yanındaki zil işaretini açarsanız her yeni çekilen videom size yeni bir bildirim olarak gelecektir. Size bildirilecektir. Lütfen sağlıkla kalın, hoşça kalın, bizimle kalın.